Tiyatrocu ve yaratıcı drama eğitmeni Mehmet Erbil bugünkü konuğumuz. Kendisiyle doğru tiyatro oyununun nasıl seçileceğini konuşacağız. Ee, anne babalar genellikle doğru çizgi film seçmeyi, doğru bilgisayar oyunu seçmeyi, doğru dizi seçmeyi tartışıyorlar ama tiyatro oyunu seçmek de aslında bir meziyet.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz? Doğru tiyatro oyunu nasıl seçilir?
Doğru tiyatro oyunu, eee, öncelikle organik bir oyun bulmaları gerekiyor. Biz nasıl çocuğumuzun gelişiminde, emm, gıda ararken işte organik olmasını tercih ede- ediyorsak, işte domatesin daha iyisini, işte ekmeğin, eee, unun daha iyisini arıyorsak tiyatronun da daha iyisini aramamız gerekiyor. Çünkü, eee, tiyatro organik bir varlıktır. Tıpkı çocuk gibi. İki organik birbirine, eee, bir araya gelmelidir. Eee, bakın, öncelikle doğru tiyatro didaktik olmayan tiyatrodur. Ders verici ve öğüt verici bir yapıya sahip olmamalıdır. Çünkü tiyatro bir eğitim aracı değildir. Tiyatro bir eğlence sektörü de değildir. Tiyatro bir sanat dalıdır. Ve her şeyden öte, e, dünya tiyatroyu bir toplum bilimi olarak görür. Bu yüzden oyunları seçerken büyük dekorların, kostümlerin ve bangır bangır müziğin şaşasına kapılıp bu oyunun iyi olduğu, e, kanaatine varmamalıdır seyirciler. Daha sade, e, daha naif ve ders veren öğelerden uzak, çocuğun sadece ve sadece hayallerine dokunan oyunlar seçmelidir.
Böylece aslında çocuklar kendileri gibi olan, karşıda gördüğü, izlediği her şeyi içselleştirebileceği, doğal bir ortamda, doğal bir payda da buluşabileceği eserlerle karşı karşıya gelmiş olacaklar diyoruz.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.